Halk arasında iç hastalıkları olarak da bilinen dahiliye, çocukluk çağını tamamlamış bireylerin iç organlarını inceleyen uzmanlık alanıdır. 16 yaşını dolduran herkes dahiliye polikliniğinde muayene olabilir. Dahiliye genel olarak tıp içerisindeki branşlar içerisinde temel bölüm kabul edilmektedir. Polikliniğe veya acil servislere başvuran hastaların çoğunun şikayetleri genel olarak iç hastalıklarından kaynaklanmaktadır. Genel dahiliye hizmeti ayakta poliklinik hastaları, acil servis hastaları, yatarak takip ve tedavi hastaları ve check-up hastalarını içerir. Check-up dediğimiz olay herhangi bir sağlık sorunu olmayan hastalarda olası bir sağlık sorununu saptamak açısından kişiye göre tarama programlarıdır. Düzenli aralıklarla yapılması gereklidir. Dahiliye polikliniğinde hastalar ayrıntılı muayene ederek gerekli kan, idrar, dışkı gibi laboratuvar testleri, röntgen, ultrason, tomografi, MR gibi radyoloji incelemeleri, gerekirse endoskopi, kolonoskopi ve kalple ilgili sıkıntı gördüğümüzde EKG ve eko isteyerek ayrıntılı tetkikle hasta değerlendirmesi yaptığımız bir bölümdür. Bu ayrıntılı tetkiklerimizle birçok hastada erken dönemde tanıya ulaşıp erken tedavi başlıyoruz ve böylelikle hastaların kötüleşmesini önlüyoruz. Gelelim dahiliye polikliniğinde baktığımız hasta gruplarına. Ne tarz hastalara bakabiliriz? Hangi hastalar bize gelebilir? Öncelikle üst ve alt solunum yolu enfeksiyonları. Üst solunum yolu enfeksiyonu dediğimiz burun ve boğazı kapsar. Alt solunum yolu enfeksiyonu ise bronş, bronşiyol ve akciğerleri kapsar. Dahiliye doktoru her ikisine de bakabilir. Covid-19 hem üst hem alt solunum yolu enfeksiyonu yapar. Bir dahiliye doktoru rahatlıkla bir korona hastasına da bakabilir. Covid testi isteyebilir ve korona tanısı koyabilir. Korona sonrası hastaların takiplerini yapabilir, gerekirse kardiyolojiye yönlendirebilir. Korona sonrası gelişen hastalıklardaki bozuklukları değerlendirebilir. Ayrıyeten solunum sistemi enfeksiyonları haricinde de diğer enfeksiyon hastalıkları, idrar yolu enfeksiyonları, ishal, karaciğer iltihabı, brusella, influenza ve birçok enfeksiyon hastalıkları dahiliyenin ilgi alanına girer. Şeker, hipertansiyon, kolesterol ve tiroid hastalıklarının tanı, tedavi ve takipleri bir dahiliye doktoru tarafından yapılır. Sindirim sistemi ile ilgili hastalıklar da iç hastalıkları uzmanının ilgi alanına girer. Karaciğerde kist, yağlanma, siroz, kitle, safra kesesinde taş, kum, iltihap, pankreasın hastalıkları, aynı zamanda kabızlık, huzursuz bağırsak sendromu öncelikle bir dahiliye doktoru tarafından tanı konulur. Gerek görülürse gastroenteroloji ve genel cerrahi uzmanına ileri tedavi için yönlendirilir. Böbrekte gelişen enfeksiyon, kist ve taş oluşumları ile akut ve kronik böbrek yetmezliği bir dahiliye uzmanı tarafından bulunabilir, takip ve tedavileri yapılabilir. Gerek görülürse nefroloji ve üroloji doktorlarına yönlendirilir. Halk arasında anemi dediğimiz demir eksikliği, B12 eksikliği, folik asit eksikliği, Akdeniz anemisi, kanın pıhtılaşması ve kanama bozuklukları yine önce bir dahiliye doktoru tarafından değerlendirilir ve gerek görülürse hematoloji birimine yönlendirilir. Kendimizde herhangi bir kanserden şüphe ediyorsak veya ailemizde bir kanser varsa, bunu nasıl bulacağımızı bilmiyorsak bir dahiliye doktoruna başvurmalı ve gerekli tarama testleri, gerekli yöntemleri yaptırmalıyız. Eklem, kas ve kemik ağrımız varsa, romatizmal hastalıktan şüpheleniyorsak öncelikle bir dahiliye doktoruna muayene olmalı, tetkiklerimiz yapılmalı ve gerekirse ondan sonra romatoloji doktoruna gitmeliyiz. Gut hastalığı da yine bir dahiliye doktoru tarafından tanı konulabilir, tedavi edilebilir, takip edilebilir. Daha çok ileri yaşlarda görülen kemik erimesi ve kireçlenme dediğimiz olaylarda, yani tıp dilinde osteoporoz ve osteoartrit dediğimiz olaylar dahiliye doktoru tarafından tanı konulabilir, tedavisi başlanabilir. Ayrıca yeme içmesi azalan, genel durumu düşkün yaşlı hastalarımıza damardan serum ve vitamin takviyeleri dahiliye bölümünde uygulanır. Çok fazla ilaç kullanımı olan, hangi ilacı kullanacağını bilemeyen yaşlı veya genç hastalarımızın ilaç düzenlemeleri de bir dahiliye doktoru tarafından yapılabilir. Hamilelikte görülen kansızlık, şeker, tansiyon ve tiroid hastalıklarının takipleri ve tedavileri de bir dahiliye doktoru tarafından düzenli olarak yapılmalıdır. Tüm bu anlattıklarımızdan sonra özetlemek gerekirse, sağlığımızla ilgili bir problem olduğunu düşünüyorsak ama bunun ne olduğunu bilemiyorsak veya hangi doktora gideceğimize karar veremiyorsak öncelikle bir dahiliye polikliniğine başvurmalı, şikayetlerimizi anlatmalı, gerekli tetkikler yapılmalı, tetkik sonuçlarına göre uygun tedaviler başlanmalı ve gerekirse ilgili branşlara hastalar yönlendirilmeli.